Arkadaşlar tekrardan selam. Demin sanırsam internette ilgili ufak bir sorun yaşadık. Ama sıkıntı yok. Ben en baştan alıp tekrardan size anlatacağım. Şimdi en sonki dersimizde Türklerin dini inanışı hakkında dini inanışlarını işliyorduk. Ve demiştik ki Türkler göçebe bir milletti. Göçebe millet olduğu için farklı toplumlarla ne olmuştu? Etkileşime girmiş. Bundan dolayı da sık sık din değiştirmişti. Türklerin inandıkları dinlere baktığımız zaman ilki gök tanrıdır. Bunun yanında Budizm vardır, Maniizm vardır, Musevilik vardır, Hristiyanlık vardır ve İslamiyet vardır. Şamanizmi en son söylüyorum çünkü neden? Şamanizm aslında bir din değildir. Şamanizm bir inanış biçimidir. Bunu da iyi bilelim. Yani gök tanrı dininin ritüellerini, inanışlarını gerçekleştirme biçimidir. Dini kavramlar önemlidir. Dini kavramlara baktığımız zaman şaman vardır. Diğer ismiyle kam, baskı, din adamıdır. Yu vardır, cenaze töreni. Kurgan vardır, mezar. Eşik vardır, kefen. Uçmağa varmak, cennet. Tamu vardır, cehennem. Tengri'ye de Tanrı ismini Tanrı diyoruz arkadaşlar. Bunlar da dini kavramlarımızdır. Bu dini kavramları da iyi öğrenelim çünkü sınavlarda çıkabiliyor. Geldik müzik. Arkadaşlar Türklerin hayatında tabii ki de müzik olmazsa olmazıdır. Türklerin arkadaşlar İslamiyet'ten önce kullandığı çeşitli müzik aletleri vardır. Bunlardan bilmemiz gereken en önemlisi kopuz. Yani sazın arkadaşlar atasıdır. Türkler için çok önemli bir müzik aletidir. Hatta şey vardır, meşhur bir türkü vardır, Hey Dombura diye. YouTube'a girip Hey Dombura diye yazarsanız orada kopuzu dinleyebilirsiniz. Bizim saza çok benzer ama daha farklı bir versiyonudur. Türklerin arkadaşlar yine söylüyorum en önemli müzik aletidir. Çevgan vardır. Uzun saptan oluşan bir ritim çalgısıdır. Böyle bir ince sopa şeklindedir. Üzerinde böyle tüyler falan vardır. O adam onu böyle vurarak diğer müzik aletleri çalanlara bir ritim oluşturur. Bir de Kithira vardır. Bu da Türk kanunudur arkadaşlar.
Geldik ekonomiye. Şimdi biz göçebe bir toplumduk. Biz göçebe bir toplum olduğumuz için bizim ekonomimizin temeli hayvancılık ve ticarettir. Bakın tarım demiyorum. Tarım var ama temelini oluşturmuyor. Bir daha söylüyorum. Türkler göçebe bir millettir. Türkler göçebe bir millet olduğu için bizim ekonomimizin temelini hayvancılık ve ticaret oluşturmaktadır. Arkadaşlar bunun dışında tarımda var mıdır? Vardır. Tarım kimle başlamıştır? Uygurlarla birlikte başlamıştır. Çünkü hatırlarsanız Uygurlarda hayvan, yani et yemek yasaktı. Hayvansal ürün yemek yasaktı. Et yemek yasaktı. Bundan dolayı da insanlar tarımla uğraşmaya başlamıştı. Uygurlarla birlikte bize ne başlamıştır? Tarım başlamıştır arkadaşlar. İslamiyet öncesinde de parayı ticarette kullanan ilk devletimiz ise Kök Türklerdir. Bakın Türk tarihinde para bastıran ilk Türk devleti Türgişler. Hükümdarı da Baga Tarkan. Onda bir sıkıntı yok. Ama parayı ticarette kullanan, başka devletlerin parasını bir ticaret aracı olarak kullanan ilk devlet arkadaşlar Kök Türklerdir. Kullandığımız para birimleri ve cinslerine baktığımız zaman Türgişlerin kullandığı paraya yarmak ismini veriyoruz. Madeni cinsi madendir. Uygurların Kamdu adı verilen bir parası vardır. Cinsi bezdir. Yine Uygurlara ait Kampoyu adında bir para vardır. Cinsi bezdir. Yine Uygurlar Böz adı verilen bir para kullanmışlardır. Cinsi bezdir. İşte bu çok önemli. Bunun yanına bir sürü yıldız atalım. Arkadaşlar Uygurların kullandığı en önemli para çavdır. Cinsi de kağıttan yapılmıştır. Çav adı verilen kağıt para banko bir sınav sorusudur. Bir de Köktürklerin kullanmış olduğu satır adında bir para vardır. Bu paranın da cinsi gümüşten, yani madeni bir paradır. Türklerin kullandığı ticaret yolları demişiz. Şimdi Türkler madem hayvancılık ve ticaretle uğraşıyor, o zaman ticaret yolları Türkler için çok çok önemlidir. Arkadaşlar İpek yolu. İpek yolu var ya, bizim her şeyimiz. İpek yolu Çin'den başlayarak Orta Asya ve Anadolu üzerinden ta Avrupa'ya arkadaşlar giden çok önemli bir ticaret yoldur. Şimdi sen bu ticaret yolunun ne kadarına hakim olursan o kadar çok para kazanırsın. O zaman Türkler ve Çinliler bu İpek yoluna olabildiğince çok fazla hakim olmak için ne yapmışlardır? Aralarında sık sık savaşmışlardır. Türklerle Çinlilerin savaşlarının temeli İpek yolu hakimiyeti. Çünkü İpek yolunda ne var? Para var. Bir diğer yolumuz ise Kürk yoludur. Karadeniz'in kuzeyinden başlayarak Sibirya üzerinden Çin'e giden ve kürk ticareti yapılan bir yoldur. Özellikle Hazarlar bu yol sayesinde ciddi anlamda para kazanmışlardır. Çünkü Sibirya bölgesi soğuk bir yerdir. Buraya da hayvan kürklerinden yapılan o dönemin montları, işte kürk dediğimiz montları satılmış. Bunlar da yani Hazarlar da bu şekilde ciddi anlamda para kazanmıştır Kürk yolu sayesinde. Geldik yazı, dil ve edebiyat. Arkadaşlar biz Türkler göçebe bir milletiz. Biz Türkler göçebe bir millet olduğumuz için bizde sözlü edebiyat gelişmiştir. Bir daha söylüyorum çünkü çok önemli. Türkler göçebe bir yaşam sürmüşlerdir. Göçebe bir yaşam sürdükleri için bizde sözlü edebiyat arkadaşlar gelişmiştir. Alfabelerimize baktığımız zaman şimdi bizim arkadaşlar topu topuna garibim iki tane alfabemiz var. Bir tanesi Göktürk alfabesi 38 harften oluşur. Bir diğer ismi Orhon'dur. Diğer alfabemiz ise Uygur alfabesidir. 38 harften oluşur. Arkadaşlar bizim sadece iki tanecik bize ait alfabe var. Bunun dışında kullandığımız Soğut, Kiril, Fars, Arap, Latin alfabelerinin hiçbiri bize ait değildir arkadaşlar. Çünkü Türkler mesela göç ediyor, Araplarla komşu oluyor, Arap alfabesini alıyor. İşte İranlarla İran bölgesine gidiyor, oradaki halklarla etkileşime giriyor, Soğut alfabesini alıyor. İşte Ruslarla etkileşime giriyor, Kiril alfabesini alıyor arkadaşlar. Zaten göçebeyiz. Yazı çok gelişmiş değil. Bir de farklı toplumla etkileşime girince farklı farklı arkadaşlar alfabeleri ne yapmışız? Kullanmışızdır. Sözlü edebiyata baktığımız zaman bunlar çıkıyor, önemlidir. Koşuk vardır. Koşuk doğa olaylarını, aşkı, aşk duygusunu, Kopuz eşliğinde söylenen şiirler. İşte adam bir doğa olayını, bir aşkını, bir duygusunu kopuzla beraber arkadaşlar söylediği şiirlere biz koşuk diyoruz. Sagu vardır. Hani vardı ya, Alper Tunga öldü mü, ıssız Acun kaldı mı, imli yürek yırtılır. İşte arkadaşlar o ölen bir kişinin arkasından söylenen, cenazede söylenen ağıtlara sagu diyoruz. Sevilen bir kişi öldüğü zaman arkasındaki yakılan ağıtlardır sagu. Hikaye arkadaşlar ise bir olayı sözlü ya da yazılı olarak anlatılmasıdır. Bizim en meşhur hikayelerimiz Dede Korkut hikayeleridir. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bilginiz olsun. Hikayeler başlarda sözlüdür. Sonradan yazıya geçirilmiştir. Mesela Dede Korkut hikayeleri sözlü bir eserdir arkadaşlar. Ta Uzun Hasan döneminde yazılı hale getirilecek. Bir diğeri ise destanlarımızdır. Kahramanlık hikayeleridir arkadaşlar. Geldik sözlü edebiyattaki destanlarımıza. Arkadaşlar Alper Tunga ve şu destanı İskitlere aittir. Alper Tunga destanı Saka hükümdarı olan Alper Tunga'nın İran'la ile yaptığı savaşlardan bahsetmektedir. Şu destanı ise İskit hükümdarı şu adındaki İskit hükümdarının Büyük İskender ile yaptığı savaşı anlatmaktadır. Oğuzhan destanı ise Asya Hunlarına aittir. Oğuzhan dediğimiz adam arkadaşlar Metehan'dır. Metehan'ın hayatını anlatmaktadır. Ergenekon arkadaşlar ve Bozkurt Köktürklere ait destanlardır. Ergenekon Türklerin demir dağını eriterek Ergenekon çıkmasını anlatır. Bozkurt destanı ise Türklerin dişi bir kurttan türemesini anlatır. Türeyiş göç destanı ise Uygurlara aittir. Türklerin erkek bir kurttan türemesini anlatır. Manas ise dünyanın en uzun destanıdır. Hala yazılıyor. Kırgızlara ait olan bir destandır. Ha bunun dışında daha bir sürü destanımız var ama en önemli destanlarımız, sorunun çıkması muhtemel olan destanlarımız bunlardır arkadaşlar.
Geldik yazılı edebiyat. Şimdi ilk olarak Yenisey kitabelerimiz vardır. Yenisey kitabelerimiz Kırgızlara aittir. Türklerin bilinen en eski kitabesidir. Yenisey kitabeleri. Bir de neyimiz var? Orhun abideleri, bir diğer ismiyle Göktürk kitabeleri. Kutluklar zamanında yazılmıştı hatırlarsanız. Değil mi? Kutluklarda neydi? İkinci Köktürk Devleti'nin bir diğer ismiydi. Orhun abidelerinde halkın devlete karşı sorumluluklarından bahseder. Devletin halka karşı sorumluluklarından bahseder. Bundan dolayı Orhun abideleri arkadaşlar Türk tarihinin ilk siyasetnamesi özelliğini taşımaktadır. Bir daha söylüyorum, bu kelimeyi iyi bilin. Orhun kitabeleri arkadaşlar bir siyasetname özelliği taşımaktadır. Vezir Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan adına dikilmiş 3 tane taş anıttır. Ayrıca Türk adının geçtiği ilk Türkçe metindir. Runik dediğimiz bir yazı çeşidiyle yazılmıştır. İlk okunan yazımız Tengri'dir. Arkadaşlar çeviren de Thomsen adında Danimarkalı bir dil bilimcidir arkadaşlar. Yine bu Orhun kitabelerinde yine söylüyorum, içeriğinde Türklerin Çinlilerle olan ilişkilerini, Türk milletine ve Türk hükümdarına karşı öğütler. Mesela der ki Göktürk kitabesinin bir kısmında, ey Türk, Çinlinin güler yüzüne, işte ipekli kumaşına kanma. Çin senin ilini, töreni bozmak istiyor. Yani ne yapıyor burada? Bize Çin hakkında bir uyarı, bir nasihat, bir siyasetname yapıyor. Yine Göktürk kitabelerinde o dönemin siyasi olaylar hakkında da bilgi verilmektedir. Üçüncü yazıtımız ise Uygurlara ait Karabalasagum yazıtlarıdır. Arkadaşlar Türkçe, Soğutça ve Çince yazılmıştır. Bu yazıtlarda da Uygurların Manizm dinine nasıl geçtikleri hakkında bilgi vermektedir. Arkadaşlar hadi hayırlı uğurlu olsun. İlk ünitemizi bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi ne yapacağız? Birkaç tane İslamiyet öncesi Türk tarihi ünitesinden çıkmış KPSS sınav sorularını çözeceğiz. Hadi bakalım.
Şimdi 2022 yılında çıkmış KPSS sınav sorusu. Ne demiş? İslamiyet öncesi Türk devlet anlayışında oksuzluk olarak ifade edilen kavram günümüzdeki karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şimdi töre yazısız hukuk kurallarıydı. O zaman B şıkkını eliyoruz. Dayanışma yani insanların birbirine yardım etmesidir. Bu oksuzluğa girmez. Adalete de girmez. Oksuzluğun kelime anlamı arkadaşlar neydi? Bağımsızlıktı. O yüzden cevap A şıkkı. 2019 KPSS sınavında çıkmış bir başka sorumuz. Eski Türklerin güneş bayrağımız, gökyüzü çadırımız sözüyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Şimdi kut neydi? Yönetme yetkisinin gök tengri tarafından hükümdar ve hükümdarın mensubu olduğu hanedanın bütün erkeklerine verilmesi. O yüzden A şıkkını eliyoruz. Çünkü yani bu cümle A şıkkını ifade etmiyor. İkili yönetim ise arkadaşlar devletin doğu batı sağ sol şeklinde ikiye ayrılmasıydı. Değil mi? Hatta devletin doğusunu hükümdar yönetir. Merkez burasıydı. Çünkü güneş doğudan doğardı. Batıyı ise Yapgu ünvanında bir hanedan üyesi yönetirdi. Yapgu da iç işlerinde serbest ama dış işlerinde merkeze bağlıydı. O yüzden B şıkkı da bu cümleyi karşılamıyor. B şıkkını da eledik. Ordu millet kadın, erkek herkesin asker sayılması anlamına gelmekteydi. Bu cümle de askerlikle ilgili bir şey barındırmadığı için C şıkkını da eliyoruz. Töre yazısız hukuk kurallarıydı. Bu cümlenin töreyle bir ilgisi yok. O zaman D şıkkını da eliyoruz. Şimdi cümlemizi bir daha okuyalım. Güneş bayrağımız, gökyüzü çadırımız. Güneşin bayrağımız olduğu, bütün gökyüzünde çadırımız olduğu bir yer. Bütün dünya değil midir? O zaman bu cümle bize neyi karşılığına geliyor? E şıkkı cihan hakimiyeti düşüncesinin karşılığına geliyor. Cevap E şıkkı. Yani gördüğünüz gibi de soruları çok çok zor sorular değil. Heyecanlanmaya gerek yok. Kasmaya gerek yok. İşin ana mantığını, işin ana fikrini anlarsak çok rahat bir şekilde yaparız.
2010 KPSS sınav sorusu. İslamiyet'ten önce Türklerde devlet başkanları çeşitli ünvanlar taşırdı. Aşağıdakilerden hangisi bu ünvanlardan biridir demiş. Şimdi Şat neydi arkadaşlar? Şat hanedan üyesi komutanlı. O yüzden A şıkkını eliyoruz. Tigin hükümdarın oğluydu. C şıkkını da eledik o zaman. Tudun vergi memuruydu. Bunu da eledik. Sübaşı sü asker demekti. Sü asker demekse baş asker başı komutan anlamına geliyor. E şıkkı da gitti. O zaman cevap B Kaan arkadaşlar. 2012 yılında çıkmış bir başka KPSS sınav sorusu. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet'ten önce Türklerde ölümden sonraki hayatın var olduğuna inanıldığına kanıt olarak gösterilebilir? Yu töreninin düzenlenmesi. Arkadaşlar şimdi bu bir tık kafanızı karıştırabilir. Eyvallah. Ama sen ahiret inancına inanmasan da sevdiğin bir kişinin arkasında bir cenaze töreni düzenleyebilirsin. Hani Yu töreninin düzenlenmesi %100 ahiret inancının varlığını göstermez. O yüzden A şıkkını eliyoruz. İyi ve kötü ruhlara inanılması. Arkadaşlar ruh başka bir yerde yaşama olayıdır. O yüzden B şıkkını da eliyoruz. Bazı hayvanların kutsal sayılması bu ölümden sonraki hayat inancı olan ahiret inancına girmez. Bu doğa kültürüne girer. O yüzden C şıkkını da eliyoruz. Toy meclisinin düzenlenmesi. Mecliste ölümden sonraki hayatın zaten hiçbir alakası yok. O yüzden D şıkkını da eliyoruz. Ancak bir Türk öldüğü zaman o Türk'ün mumyalanarak kurgan adı verilen mezarlara atı, kılıcı, kalkanı, mızrağı gibi değerli eşyalarıyla arkadaşlar konması ahiret inancının olduğunun %100 kanıtıdır. O yüzden cevap E şıkkı. Bir başka sınav sorumuz 2012'de yılında çıkmış. Türk tarihinde bilinen ilk kütüphane aşağıdaki devletlerin hangisi zamanında kurulmuştur? Mantık şu. Sen kütüphane kuracaksan öncelikle yazıyı geliştirmiş olman lazım ve matbaayı bulmuş olman lazım, kullanmış olman lazım. Sen yazıyı geliştirip matbaayı kullanacaksan o zaman nasıl bir hayat tarzı olmalı? Yerleşik yaşama geçmen lazım. Hangisi yerleşik yaşama geçmiştir arkadaşlar?
Uygurlar değil mi? O zaman cevap A şıkkı Uygurlar. Bir başka yine sınav sorumuz. Aşağıdaki müzik aletlerinden hangisi İslamiyet'ten önce Türklerde yaygın olarak kullanılmıştır? Arkadaşlar tabii ki de C şıkkı kopuz Türklerin milli arkadaşlar müzik aletidir. Bir başka sorumuz yine sınav sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Uygurların kağanlarının gücünü aydan aldıklarına inanmalarından dolayı ünvanlarının başına af kelimesini eklemelerine etkili olan bir dindir? Arkadaşlar tamamen kelime oyunu. Bak tamamen sınav sizin soru sizin kafanızı karıştırmak için burada şov yapmış kelime oyunu. Babacığım bak Uygurlar dedik mi benim aklıma tek bir din gelecek. A şıkkı Manizm. Bitti. Bundan sonrası bu cümlenin devamı tamamen sizin kafanızı karıştırmak için yazılan bir cümledir. Arkadaşlar bugünlük de dersimizin sonuna geldik. Yine Sayın Vekilimiz Can Türk Alagöz'ün katkılarıyla oluşturulan Alagöz TV'den herkese, herkese, herkese sevgi ve saygılarla arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Haftaya yeni bir ünitede görüşmek üzere. İyi akşamlar.